Öncelikle Havatar projemizde ilk versiyon 1 olan drone'umuzun malzemelerini ön izlemesini göstermek istiyorum size. Bu ön izlemeden sonra projeyi daha detaylı anlatalım. Drone'u kullanmaktaki temel amacımız sadece onu uçurmak değil. Uçurduğumuz sırada tarım için önemli olan parametrelerin de ölçülmesi ve işlenmesini hedefliyoruz. Bu açıdan geliştirdiğimiz ilk drone'da araziden RGB kameralarla, yani normal sizin de cep telefonunuzda bulunan kameralarla aldığınız görüntüleri ile aynı görüntüleri işleyip arazinin sağlık durumunu ölçmeyi hedefliyoruz. İleriki aşamalarda da NDVI teknolojisiyle, NDVI kameralarla, multispektral kameralarla arazinin analizini yapıp arazinin sağlık durumunu daha sağlam bir şekilde ölçmeyi hedefliyoruz. Bu anlamda da daha sağlam ilerlemek için de şu an orta ölçekli drone'umuzu birleştireceğiz. Tabii bunun bir versiyon 2'si de olacak çünkü biliyorsunuz ki geçen sene de biz Teknofest'e katıldığımızda tuhaf aracının versiyon 1'ini gerçekleştirmiştik. Şu an versiyon 2'sindeyiz. İlk versiyonda karşılaştığımız sorunları elimizden geldiğince çözmeye çalıştık. Bu şekilde geliştirdiğimiz araçları sahada deneyip aldığımız geri bildirimlerle de olabildiğince daha iyi bir iş çıkarmayı hedefliyoruz.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest.